Arkadaşlar bugün aldıklarımı gösteriyorum. Bir tanesi böyle bir şey. Kalemlik, kalem koymak için. Şöyle. İçinde arkadaşlarımın hediyelik verdiği kapibara var. Böyle sabun var. Değişik bir şey koydum yani. Yakında böyle boya kalemleri de koyarım. Bilmem artık. Ee, bir tane şunu göstereyim. Bu da ıslak mendil. Bugün alış- şey proje ödevim vardı. Annemle gezmeye çıktık. Bundan falan aldık bu ıslak mendilden. Şöyle bir şey. Okul için aldım bunu. Bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum. Kuruyor gidiyor yani. Boşuna boşuna para verdiğim yazık. Bu köyden gelirken aldık. Böyle bir şey yani, böyle tokatlıyız ya şimdi biz arkadaşlar. Hep bunlardan da böyle şıngır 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 şıngırı falan takarız böyle. Giderken annem şey tesislerden almıştı. Kaç liraydı şu an hatırlamıyorum pek. Bu bizim mistik sabunumuz. Sabun. Şey çilekli. Böyle böyle bir şey. Şöyle renkleri değişik, bazıları biraz, bazıları böyle, bazıları e, böyle beyaz, mor şeklinde benzer bir şey. E, bir de şu tacım, tacım böyle pamuklu. Annemle ortak kullanıyoruz. <laughs> Böyle ortak kullanıyorum. Annem bazen yıkanırken kullanıyor. O yüzden yani bunu annemle ortak kullanıyoruz. Bazen yıkanırken saçımı böyle terletiyor ya. Isıtması için. Bir de olmazsa olmazı yatağımızdaki o mistik Kuromi. Ben hem Stitch hem Lisa hem de Kuromi fanıyım. Çok tatlı. Tipe bakar mısınız? Aynı Labubu gibi ve Stitch gibi. Çok tatlı arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim ya. Neyse bunu biz şöyle koyalım. Anne çok tatlı oldu. Bizim olmazsa olmazı mistik. Bunu ben bugün aldım da. Anneme açacağım. Tablet elime tutuyorum. Heh, tamam. Ee, bu böyle bir piksel artımız. Bunu arkadaşıma yaptım. Ben bunu geri gördüm. Ee, ilk başta denedim olmadı fakat arkadaşıma yaptırdım. Arkadaşım öğretti sağ olsun, yapabildim. Yani böyle bir şey. Hemen şöyle koyalım. Ee, bu da Kuromi birikim şeyimiz ya. Böyle Kuromi şey birikimleri var. Böyle bir şey yani. Ee, böyle birikimler var. Her zamanki olmazsa olmazı.
Hmm. Bir içine koyalım şöyle. Ee, bu da bizim olmazsa olmazı tırnağımız. Bunu e, benim karşı komşum Erva diye bir arkadaşı şey kuzenim var. Bunu bunu bana hediye etti. Tırnak yani böyle düğünlere giderken takılan şey. Gereksiz. Ee, bu da Kuromi. Sayfalarını kopar şey bunu arkadaşım hediye etti. Şöyle Çin Çin yazılı. Şöyle Çin yazılı yazıyor. Çin, Çince tövbe estağfurullah. Ee, bir tane de şöyle bir şey, böyle bir sticker. Bu da gene Asiye diye bir arkadaşım hediye etti. Şöyle pompon pori. Ben bazen böyle pompi pompon pori de aşık oluyorum. Olmazsa olmazı minişimiz. Miniş. Çok tatlı. Şunun dediğine bakar mısınız? Bunu gene kuzenim Erva verdi bana. Uy. Bu da size gösterdiğim birikim kağıdımdaki limon Hello Kitty. Böyle tatlı Hacı Yatmaz'ımız. Biz buna Hacı Yatma... Biz bunu annemle beraber ismini Hacı Yatmaz koyduk. Dönüyor ya böyle. O yüzden. Bu da bizim, bunu da gene kuzenim Erva verdi. Tatlı bir böyle bir tane reklamlarda görüyorum. Çok tatlı gerçekten. Reklamlarda gördüm, onu çok seviyorum. Bana hediye verdi. Böyle hem de boynuzları da altın. Gerçekten mükemmel. Yani çok tatlı. Böyle bir şey. Arkadaşlar bir de bir tane daha göstereceğim. Ee, şuraya ben bir toparlayayım. Sana size o mistik küçükken bana aldıkları hediyeleri göstereceğim size. Başka var mıydı lan? Hayır. Şöyle koyayım.
Gözün aydın Haliymiş.
Ha, tamam anne. Oh be, rahat rahat video çekebilirim. Arkadaşlar benim olmazsa olmazım mistik kılıf. Kılıfım ne hale döndü? Bakar mısınız ya? Dünyadaki en saçma kılıf. Burada kaki paramız var. Kaki para. Kaki para, kaki para. Bu şey haline bakın. Kılıfın haline bakın. Benimki red mi? Burada Sonic var. Ya kafa yiyeceğim. Yapamıyorum. Neyse arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyor. Görüşmek üzere. Tabletimizi boy boy yapıyor. <laughs>